Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz güzel pembe renkli çok güzel bir battaniye modelimiz var. Ve bunu beraber çıkaralım inşallah bu modelini. Çok güzel, çok severek işlediğim, beğenerek ördüğüm bir model. Bebek battaniyelerinde çok güzel duruyor. Astar istemeyen, iki tarafı da kullanılabilen, kenar oyası istemeyen, kenar oyası da beraber iş çıkıyor beraber. Çok güzel. İstediğiniz boyutta, istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Hatta tığla işlenen bebek örgülerinde de yapabilirsiniz. Güzel olacağına inanıyorum. Bu şekilde ben bugün şu ipimle başlayacağım. Kartopu Super Baby. Tığımı da göstereyim size. Tığım da 3 numara 25 milim. Bu şekilde başlayalım inşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim, işimize başlayalım. Önce bir zincirle başlayalım. Zincir boyutunu dilediğiniz kadar çekebilirsiniz. Yapacağınız battaniye modelinin, battaniyenin genişliğine göre yapabilirsiniz. Yani zincirlerinizi fazla çekerseniz hiçbir sıkıntı olmaz. Fazlasını da kesebilirsiniz. Bu şekilde birazcık zincir örelim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi beklerim hanımlar. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız, paylaşırsanız sevinirim. Şöyle şu kadar. Şu kadar bir zincir yeter modelimizi çıkarmak için. Şimdi 1, 2, 3 tane daha zincir çektim. Tığımın üzerine aldım ve şuraya zincirin ortasına battım. Buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Burada 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirimle beraber 4 tane olacak. Bu şekilde. Tekrardan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincire tığımın üzerine almadan Sık iğne olarak battım. Tekrardan 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın üzerine aldım ve tam şuraya battığım noktaya tekrardan 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Tekrardan zincirlerimi sayıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü zincirin arasına batıyorum. Sık iğne olarak işimi buraya sabitliyorum. Bu şekilde. İlk sıramızı bu şekilde ilerletiyoruz. Tekrardan işimin tam dibine batıyorum. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3 ve 4. zincirin arasına sık iğne olarak battım. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim ve tekrardan dönüşleri göstereceğim. Evet hanımlar, zincirimin sonuna kadar geldim ve burada yine dördüncü zincirin içine batıyorum. Bu şekilde bir sık iğne olarak. Tekrardan 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şu görmüş olduğunuz 3 tane zincir, 4. zincire battığımız yuvanın içine tığımın üzerine alarak bu yuvanın içine tekrardan bir üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Şu gördüğünüz zincirin arasına sık iğne olarak batıyorum. Burada geri dönüş yapıyoruz. Bu şekilde. 1, 2, 3. Tekrar aynı yuvanın içine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Yine aynı, tekrar hemen yandaki şu yuvanın içine batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu şekilde ilerliyoruz. Kenarına geldiğim zaman kenar oyasını da göstereceğim.
1, 2, 3. Biraz hızlı yapayım. Bu şekilde istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Çok güzel, çok muntazam duran bir battaniye. Bebekler için harika. Bütün renkleriyle de güzel olacağına inanıyorum. Çünkü ben bundan bir tane pembe yaptım. Bir tane de mavi yaptım ama mavi, bebe mavi yaptım. Çok da güzel oldu. Şu şekilde hemen yandaki yuvanın içine batıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan 1, 2, 3 tane zincir çektim. Ve yine aynı yuvanın içine 4 tane, pardon 3 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3. Bu şekilde. Bunu da şurada görmüş olduğunuz tam şu nokta, yani şu karşıya değil batmıyoruz. Tam şunun şu yuvanın içine değil de şu ara boşluk var bir tane. Onun içine sık iğne şeklinde sabitledim. Tekrardan 1, 2, 3 tane zincir çektim ve geri dönüş yaptım. Burada kenar oyası yapacağız. Tığımın üzerine aldım. Şu görmüş olduğunuz tam dibindeki yuvanın içine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane çektiğimiz zincirle beraber toplamda 4 tane trabzan yapmış oluyoruz. Evet. Şimdi şu yuvanın içine değil de şuradaki en baştaki trabzanın şöyle arasından altından geçirerek tığımızı alıyoruz. Bu şekilde. Evet. Tığımızın üzerine almadan şu gördüğünüz trabzanın arasından belinden dolayarak bir tane şu şekilde sık iğne yapıyorum. Tekrardan 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın üzerine doladım ve şurada görmüş olduğunuz yuva var. 3 tane zincir çekmiştik. Bu yuvanın içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 3D görünümlü oluyor. Çok da güzel bir model.
Çok basit, işlemesi gayet zevkli. Tekrardan tığımın üzerine almıyorum. Şu görmüş olduğunuz trabzanın arkasından arka belinden dolayarak tığımı geçirdim ve bu şekilde bir sık iğne yaptım. 1 2 3 ve hemen yanındaki şu zincirin yuvanın içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 3 ve tekrardan bu yandaki en baştaki trabzanın belinden doladım, tığımın üzerine almadan bu şekilde kapattım. 1 2 3 tığımın üzerine aldım. Burada görmüş olduğunuz 3 tane çektiğim zincir var. Bunun arasından geçirip 3 tane sık iğne yapıyorum. Pardon, 3 tane trabzan yapıyorum, ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Kenar oyasını tekrardan size göstereceğim bu sırada da. 1 2 3. Tekrardan trabzanın belinden doladım. 1 2 3. 1 2 3 tane trabzan yaptım. Bu şekilde. Şimdi burada ise şuraya batmıyoruz. Tam şuranın, şurada görmüş olduğunuz sık iğne yuvası var bir tane. Buraya işimi sabitliyorum. Bu şekilde. Burada kenar oyamız oldu. Bu tarafa geçmiyoruz. Tekrardan 1 2 3 tane zincir çektim. İşimi çevirdim. Tığımın üzerine aldım ve şurada görmüş olduğunuz tam dibine zincirin 3 zincir çektiğim dibine şuraya 3 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3. Bu şekilde yine aynı işlemi yapıyoruz. Yine tığımın üzerine almadan şu en sondaki trabzanın belinden dolayarak bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın üzerine aldım ve bu şekilde arkadaki 3 tane çekmiş olduğumuz zincirin yuvanın içine üçlü trabzan yapıyorum. Evet, tekrardan bu en sondaki, yani en baştaki, yani buradan bakınca son ve baş aynı oluyor. Şunun belinden, trabzanın belinden doladım. 3 zincir çektim ve 3 tane trabzan yapıyorum aradaki zincirin içine. Bu sırayı da sona kadar gelelim beraber. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın üzerine alıyorum ve şu aradaki zincirin içine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Dediğim gibi hanımlar, yapımı gayet basit ve hoş duruyor. Çok narin bir model. Beğenerek öreceğinize inanıyorum. <clears throat> Ve aynı işlemi yeniden yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane trabzanımı yine yapıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve burada yeni tekrardan söyleyeyim. Şunu işlemiyoruz. Bu bizim kenar oyamız oluyor. Şu an 1, 2 tane kenar oyamız oldu. Şimdi buradaki gördüğünüz şuradaki yuvaya sık iğne olarak batıyorum <clears throat> ve işimi sabitledim. Tekrardan 1, 2, 3 tane zincir çektim. İşimi geri çevirdim ve bu şekilde aynı yuvanın içine tekrardan 3 tane trabzan yapıyorum. Kenar zinciriyle beraber 4 tane trabzan oluyor. Yine aynı şekilde şu görmüş olduğunuz sondaki trabzanın belinden doladım. Sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine aldım. Ve burada görmüş olduğunuz şu 3 zincirin arasına 3 tane trabzan yapıyorum.
Bu şekilde ilerliyoruz hanımlar. Tüm sıramız bu şekilde. Battaniye yapacağınız zaman zincirini istediğiniz boyutta çekebilirsiniz. İstediğiniz kadar zincir çekip elinize göre ayarlayabilirsiniz. Tığınız da elinize hangisi daha güzel oluyorsa, hangisiyle daha iyi yapabiliyorsanız onu kullanın. İpinizin kalınlığına ve inceliğine göre de ayarlayabilirsiniz tığınızı. Bu şekilde 1, 2, 3. Bu şekilde oluyor hanımlar. Gayet güzel ve şık bir model. Biraz daha ilerletip tekrardan beraber olalım. Evet hanımlar, ben işimi biraz ilerlettim. Bu şekilde gördüğünüz gibi iki tarafı da aynı şekilde, tersi doğrusu olmayan, iki tarafı da kullanılabilen bir battaniye modelimiz. Çok güzel, severek öreceğiniz, severek işleyeceğiniz ve kullanacağınız bir model olduğuna inanıyorum. Siz de yaparsanız eğer yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınıza ekleyebilirsiniz. Bu şekilde hanımlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi beklerim. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.